Çocuk denecek yaşta Osmanlı tahtına geçen dördüncü Murat, üzerindeki baskıları bin altı yüz otuzlu yıllarda atacak ve saltanatın dizginlerini ele alacaktır. Sık sık tedbirli kıyafetle çarşı pazarda gezerek halkın nabzını yoklayan sultan, Cuma selamlıklarını İstanbul'un en büyük camisi Ayasofya'da icra ettiği gibi Ramazanlarda da teravihlerini saray yerine burada kılacaktır. Bir Ramazan gecesi hünkâr mahfilinde namazını eda eden sultanın kulağına her zamankinden farklı bir ses gelir. Kendisi de bir musiki ustası, bir bestekar olan sultan, usulüne uygun aşr-ı şerif okuyan bu etkileyici sese kayıtsız kalamaz ve sahibini tanımak ister. Sesin sahibi hocası tarafından sultana takdim edilen Ayasofya Medresesi talebelerinden bir gençtir. Sultan bir süre sonra bu genci saraya davet eder. Henüz yirmili yaşlarda olan bu gencin sadece sesinden değil, zekasından ve hazır cevaplılığından, özellikle de sultanın karşısındaki özgüveninden etkilenir. Bir şeyler okuması istendiğinde verdiği cevap sultanı bir kere daha şaşırtır. Sadece sesiyle ilgilenildiğini düşünen bu maharetli genç, padişahım yetmiş iki ulumden Farisi, mi ve Arabi, mi, Rumi mi ve İbrani ve Süryani ve Yunani ve Türki ve şarkı ve Varsağı ve kar-u nakş ve savtu zecel ve amelü zikr ve tasnifat ve kavlü ve hazengir ve yahut ebiyat eşardan bahri tavil ve kasaid ve tercih bend ve terkib bend ve mersiye ve idiye ve muaşşer ve müsemmen ve müsebba ve müseddedes ve muhammes ve penc beyt ve gazeliyat ve kıt'a ve müselles ve dübeyt ve müfredat ve muanniyati ilahiyatından ne murad-ı şerifiniz olursa beser u çeşm buyurun okuyayım diye cevap verir. Dönemin bilinen şark ve garp dillerinden şiir, şarkı, ilahi, gazel vesaire gibi her şeyi makamına uygun okuyabileceğini iddia edip sultanı şaşkına çeviren bu genç kimdi dersiniz? Sultan gencin oldukça soylu ve uzun yıllardan beri sarayla ilişkisi olan musahibi, yani danışmanı diyebilirsiniz, Mehmet Zilli'nin oğlu olduğunu öğrenince hayreti daha da artar. Bir taraftan sık sık görüştüğü babasının bu yetenekli gençten hiç söz etmemesine kızarken, diğer taraftan da bu durumu fırsata çevirmeyen musahibine olan saygısı artar ve bu gencin de musahipleri arasına alınmasını emreder.
Evet, bu yetenekli genç adam Ayasofya Medresesi talebelerinden olup daha sonra Türk kültür tarihinin en büyük eseri olan on ciltlik ansiklopedik seyahatnameyi hediye eden Evliya Çelebi'dir. En az Ayasofya kadar dünya kültür mirasının bir şaheseri olan seyahatnamesi hala ilgiyle okunmakta, anlattıkları araştırılıp doğrulanmaktadır. Muhteşem eser hakkındaki değerlendirmeler bir yandan kalsın, biz Ayasofya'daki bazı gözlemlerine bir bakalım. Ayasofya Medresesi talebesi, gözlem yeteneği tartışmasız olan ve her gördüğünü adeta bir kamera gibi kaydeden Evliya'nın Ayasofya hakkında yazdıkları, sultana verdiği cevaplardan daha şaşırtıcıdır. Bir taraftan Ayasofya hakkındaki folklorik malzemeyi derleyen Evliya, diğer taraftan da yaptığı gözlemleriyle bugünkü bazı bilgilerimizin yanlış olduğunu söylemektedir. Malum kiliseden camiye çevrilen Ayasofya'nın bugün de en çok tartışılan konusu duvarlarındaki tasvirlerdir. Fatih Sultan Mehmet eliyle camiye çevrilince bu tasvirlerin de özel bir boya ile kapatıldığı ve Sultan Abdülmecid zamanında Fosatti kardeşlerin restorasyonu sırasında ortaya çıkarıldığı ileri sürülür. Oysa Ayasofya'nın içinden çıkan evliya bunun aksini söyler. on yedinci yüzyılın ortalarında bu resimlerin görüldüğünü ve kubbe ve duvarlardaki muhteşem Karahisari tarzı hatların da dördüncü Murat zamanında ilave edildiğini yazar. Fetihten itibaren yaklaşık iki asır boyunca o tasvirlerin altında namaz kılan sultanların, alimlerin, ermişlerin, hülasa bir cümle ehli imanın namazlarının sıhhatini tartışmak bizim işimiz de haddimiz de değildir. Bu konuda fikir beyan eden bazı kendini bilmezleri bir yana bırakıp Evliyanın fukaralar Kabe'si diye nitelediği Cami-i Kebir'de gördüklerine kulak verelim. Bütün dünyanın hayran olduğu ana kubbe ve etrafı hakkında derlediği ve bugün yeniden araştırılmaya değer rivayetleri naklettikten sonra kubbe ve duvarlardaki eşkali acibe ve garibe dediği sihirli tasvirlerin imanı nazar, yani dikkatle bakıldığında adeta canlı görüldüklerini söyler. Bu tasvirlerin dışında dört köşede birer melek tasvirinin olduğunu söyleyen evliya, hala kanatlarını açıp duran Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail'in Ayasofya üzerindeki manalarını anlatır. Evliya on yedinci yüzyılın ortalarında bu tasvirleri gördüğünü, yani Fatih zamanında kapatılmadıklarını zikrolunan dört sureti mehib rayegandır ifadesiyle anlatır.
Peki biz neyi tartışıyoruz? Ehli basar için bundan ötesi var mıdır? Lafı uzatmadan bir müjdeyi verelim. Ayasofya Camii Kebiri ibadete açılmadan önce Ayasofya ile Evliya Çelebi'yi yeniden araştırmak üzere Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde iki merkez kuruldu. Bu merkezlerde tarih içinde Ayasofya'nın geçirdiği onarımları ele alan çalışmaları ve halen Ayasofya'nın altında süren araştırmasıyla Hasan Fırat Diker ve dünyada sayılı Evliya Çelebi uzmanlarından olan Musa Duman'ın koordinatörlüklerinde yapılacak çalışmalar bildiğimiz birçok yanlışımızı da düzeltecektir. Ayasofya ibadete açılma tartışmaları ile sık sık gündeme gelen bir cami. on beş asırdır ayakta kalan dünya mimarlık tarihinin en önemli yapılarından. Ayasofya Osmanlı dönemi boyunca birçok büyük ve görkemli cami yapıldığı halde dört yüz yetmiş yedi yıl boyunca özel günlerde en sık kullanılan cami oldu. Ayasofya'nın tılsımlarını seyahatnamesinde kaleme alan Evliya Çelebi, Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazından kullanılan esrarlı kapılara kadar tarihi yapının birçok özelliğine ışık tutuyor. Ayasofya'nın Müslümanlık için yeri çok büyük. Özellikle İstanbul'un fethini gerçekleştiren Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya için yaptıkları, söyledikleriyle Ayasofya'nın değeri arttı. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'nın günümüze kadar gelmesinde büyük rol oynadı. Ayasofya Hristiyanlar için neden önemli? Ayasofya Doğu Roma İmparatorluğu'nun İstanbul'da yapmış olduğu en büyük kilise olup aynı yerde üç kez inşa edilmiştir. İlk yapıldığında Megale Eklesia, büyük kilise olarak adlandırılmış, beşinci yüzyıldan itibaren ise Ayasofya kutsal bilgelik olarak tanımlandı. Ayasofya Doğu Roma İmparatorluğu boyunca hükümdarların taç giydiği başkentin en büyük kilisesi olarak katedral işlevi gördü. Ayasofya Müslümanlar için neden önemli? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'nın ismini değiştirmeden kılıç hakkı olarak gördü ve restorasyon çalışmalarıyla bugüne kadar gelmesine destek sağlamış olarak camiye çevrilmesini sağladı. Fetihten hemen sonra yapı güçlendirilerek en iyi şekilde korunmuş ve Osmanlı dönemi ilaveleriyle birlikte cami olarak varlığını sürdürdü. Fatih Sultan Mehmet bir Haziran bin dört yüz elli üçte Ayasofya için bir vakıf kurar ve aşağıdaki vakıf senedini yazdırır. İşte bu benim Ayasofya vakfiyem. Dolayısıyla kim bu Ayasofya'yı camiye dönüştüren vakfiyemi değiştirirse bir maddesini tebdil ederse, onu iptal veya tedile koşarsa, fasit veya fasık bir teville veya herhangi bir dalavere ile Ayasofya Camisi'nin vakıf hükmünü yürürlükten kaldırmaya kastederlerse, aslını değiştirir, furuğuna itiraz eder ve bunları yapanlara yol gösterirlerse ve hatta yardım ederlerse ve kanunsuz olarak onda tasarruf yapmaya kalkarlar, camilikten çıkarırlar ve sahte evrak düzenleyerek mütevellik hakkı gibi şeyler ister yahut onu kendi batıl defterlerine kaydederler veya yalandan kendi hesaplarına geçirirlerse, ifade ediyorum ki huzurunuzda en büyük haram işlemiş ve günahları kazanmış olurlar. Bu sebeple bu vakfiyeyi kim değiştirirse Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun. Azapları hafiflemesin onların. Haşr gününde yüzlerine bakılmasın. Kim bunları işittikten sonra hala bu değiştirme işine devam ederse günahı onu değiştirene ait olacaktır. Allah'ın azabı onlaradır. Allah işitendir, bilendir. Evet, çok şükür bu bedduadan kurtulduk. Allah buna vesile olan herkesten razı olsun. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.